Günümüzde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde dil ile tarif edilemeyecek düzeyde büyük hatalar var. Orduda komutan olarak görev yapacak kişiler 5 yıl boyunca Milli Savunma Üniversitesi'ne gidiyor. Bu 5 yıllık eğitim sürecinin sonunda elde ettiği kazanım neredeyse sıfır. Yani bir teğmene harp tarihiyle alakalı birkaç şey sorduğunuzda hiçbir şey bilmediğini görüyorsunuz. Harp tarihi olarak birkaç tane küçük bilgi sunulmuş kendisine. Yani Stalingrad ve Vietnam Savaşı ile alakalı sadece birkaç cümle söyleyebiliyor. Gerisi yok. Yani teğmenlerin, yani Milli Savunma Üniversitesi'ni bitiren teğmenlerin harp tarihi bilgisi neredeyse sıfır. Yani taktik bilgi hiç yok. Gerçekten inanılmaz derecede şaşırtıcı şeyler söylüyorlar. Yani bir teğmene basit bir soru sorulduğunda mesela bir tankın avantajlı olduğu arazilerle dezavantajlı olduğu arazileri anlatmasını istediğinizde cevap veremiyor. Yani bu harp ilmiyle alakalı sorulabilecek en basit soru. Yani şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisinde asker çok ancak komutan hiç yok. Yani bir teğmen tank hakkında bütün teknik bilgileri bilir. Yani kullanılacak mühimmat hakkında, tankın giderleri hakkında, bakımı hakkında çok ayrıntılı bilgileri öğrenir. Ancak tank hakkında taktik bir bilgi öğrenmez. Yani tankı veyahut da başka bir silahı nasıl kullanacağını bilir. Ancak düşmanı mağlup etmeye yönelik herhangi bir strateji üretemiyor. Çünkü bu konuda hiçbir eğitim almamış. Sadece tankı veyahut da başka başka silahları nasıl kullanacağını öğrenmiş. Halbuki düşmana karşı bir takım stratejiler yürütebilmesi lazım. Bu konuda perspektifini genişletebilmek için harp tarihini iyi bir şekilde öğrenmesi lazım. Tarihte yapılan savaşlarda uygulanan stratejileri görerek bu konuda kendini geliştirmesi lazım.
Yani bütün bunların ötesinde günümüzde Genelkurmay'ın uyguladığı o kadar büyük hatalar var ki bu söylenen hatalar devede kulak bile değil. Bilindiği üzere önceden Türk Silahlı Kuvvetlerine giriş yapabilmenin en tek bir kuralı vardı. O da kafir olmak. Yani subay olabilmenin en önemli şartı kişinin kafir olmasıydı. Hatta o kişinin kafir olması da yetmiyor. Annesinin, karısının ve sülalesindeki başka kişilerin de tesettürden çıkması isteniyordu. Hatta Türk Silahlı Kuvvetleri'nde subay ve astsubay olarak görev yapan bazı kişiler telefonda selam aleyküm aleyküm selam gibi ifadeler, İslami ifadeler kullanmazlardı. İnşallah, maşallah, barekallah gibi İslam'ı çağrıştıran ifadeler kullanmazlardı. Böyle şeyler yasaktı önceden. Yani Müslümanların peygamber ocağı diye isimlendirdiği ordu şu anda maalesef Kemalist yuvası haline geldi. Bununla birlikte askerlik mesleğinin bir önemi de kalmadı. Önceden askerliğini yapmayan kişilere halk içerisinde kız verilmezdi. O kişilerin iş bulması çok zor olurdu. Çünkü askerliğini yapmayan kişiler çok ciddi bir itibar kaybı yaşar. Çünkü Müslümanlar askerlik mesleğine çok önem veriyor. Bunun cihat olmasından dolayı bunu büyük ölçüde önemsiyorlardı. Lakin günümüzde Genelkurmay'ın, Kemalist subayların yürüttüğü bazı icraatlar sebebiyle ordunun saygınlığı kalmadı. Artık insanlar çocuklarını askere gönderirken bir an evvel bitirip de gelsin diye gönderiyorlar. Yani askerliği aradan çıkarılacak bir şey gibi görüyorlar. Önlerindeki bir ayak bağı, bir engel gibi görüyorlar. Yani o ibadet şuuru kalmadı artık. Bütün bunlar Kemalist subayların yürüttüğü bazı faaliyetler sonucunda meydana geldi. Eskiden askerlik vazifesinin her bir dakikası büyük bir ibadet olarak algılanıyordu. Lakin şimdi boş, anlamsız ve gereksiz bir ayak bağı olarak görülüyor.
Hatta askere giden kişiler dahi gün sayıyorlar. Şafak sayımı diye bir şey var askerde. Yani bir an evvel bitirelim de kurtulalım diyorlar ve bunu açıkça söylüyorlar. Maalesef ki eskisi gibi bir cihat anlayışı yok. Böyle bir değer maalesef ki kalmadı. Yani Genelkurmay'ın, Kemalist subayların yapmış olduğu icraatlar sebebiyle o kadar büyük felaketler yaşandı ki özellikle PKK ile yapılan çatışmalarda öyle korkunç felaketler yaşandı ki dil ile tarif edilemeyecek düzeyde. Özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde kurulan karakolların arazi yapısı incelendiğinde bu rahat bir şekilde anlaşılır. Doğrusunu Allah bilir.